Mısır halkı genel olarak Hazreti Ali'ye beyat etmiş olmakla birlikte içlerinden bir grup bu beyattan kaçınarak Haripta bölgesinde toplanmış ve tarafsız kalmayı tercih etmiştir. O sırada Mısır valisi olan Kays bin Sad radıyallahu anh bu gruba karşı yumuşak ve müsamahalı bir siyaset izlemiş, onları zorlamadan idare etmeye çalışmıştır. Ancak Kays bin Sad'ın görevden alınması ve yerine Muhammed bin Ebi Bekir'in vali tayin edilmesiyle durum değişmiştir. Yeni vali bu grubu halifeye itaate davet edince onlar silaha sarılmış ve açıkça karşı koymaya başlamışlardır. Sıffin Savaşı'ndan sonra hakem tayini meselesi ortaya çıktığında Haripta'daki bu muhalifler Mısır emirliğini ele geçirme düşüncesine kapılmış, açıkça savaş ilan etmişlerdir. Muhammed bin Ebi Bekir durumu kontrol altına almak için Muhammed bin Haris bin Cemhan'ı bir miktar askerle üzerlerine göndermiştir. Ancak yapılan çarpışmada Muhammed bin Haris'in öldürülmesi muhaliflerin cesaretini artırmıştır. Bu sırada Muaviye bin Hadic, Hazreti Osman'ın kanını talep etme iddiasıyla halkı kendi tarafına çağırmış, bu çağrıya pek çok kişinin uymasıyla Mısır valisinin durumu daha da zorlaşmıştır. Şam valisi Muaviye bin Ebi Süfyan da bu gelişmeleri fırsat bilerek Mesleme bin Muhallet ve Muaviye bin Hadic ile haberleşmiş, onları isyana teşvik etmiştir. Hazreti Ali, Mısır'daki karışıklıkları öğrenince Cezire valisi olan ve Nusalbin'de bulunan Malik el-Eşter'i çağırmış, onu Mısır valiliğine tayin ederek gerekli talimatları vermiştir. Eşter derhal hazırlıklarını yaparak Mısır'a doğru yola çıkmış ancak Kızıldeniz sahiline ulaştığında vefat etmiştir. Eşter'in vefatı Hazreti Ali'yi son derece üzmüş, "İnna lillahi ve inna ileyhi raciun" diyerek büyük keder duymuştur. Bu sırada Hazreti Muaviye radıyallahu anh Mısır'ı daha önce Amr bin As'a vaat etmiş olduğundan onu 6000 askerle Mısır'a göndermiştir. Amr bin As Mısır sınırına gelip konaklamış, Hazreti Osman taraftarları da onun etrafında toplanarak kuvvetini artırmışlardır. Amr bin As, Muhammed bin Ebi Bekir'e bir mektup yazarak ona zarar vermek istemediğini, Mısır halkının kendisine karşı olduğunu, teslim edileceğini ve bu sebeple Mısır'dan ayrılmasının daha uygun olacağını bildirmiştir. Aynı mahiyette Hazreti Muaviye'den gelen mektubu da göndermiştir. Muhammed bin Ebi Bekir bu mektupları Hazreti Ali'ye iletmiş, Mısırlıların savaşa isteksiz davrandığını bildirerek yardım talep etmiştir. Hazreti Ali yardım göndereceğini vaat etmiş ancak askerlerin toplanması ve sevk edilmesine kadar sabretmesini istemiştir. Bunun üzerine Muhammed bin Ebi Bekir halkı savaşa teşvik etmiş ve ilk toplanan 2000 askerin başına Kinane bin Bişri kumandan tayin ederek onları öncü kuvvet olarak göndermiştir. Kendisi de 2000 askerle arkadan ilerlemiştir.
Amr bin As, Kinane'nin üzerine birlikler sevk etmiş, Kinane bu birlikleri teker teker geri püskürtmüştür. Ancak Muaviye bin Hadic'in Şam askerleriyle birlikte gelmesiyle Kinane her taraftan kuşatılmıştır. Sonuna kadar direnen Kinane şehit oluncaya kadar çarpışmıştır. Kinane'nin şehit olduğu haberi Muhammed bin Ebi Bekir'e ulaştığında yanındaki askerler dağılıp kaçmış, vali yalnız kalmıştır. Görev mahalline dönüp bir mahallede saklanmış ancak Muaviye bin Hadic tarafından bulunarak öldürülmüştür. Bunun ardından Amr bin As, Mısır'ı Hazreti Muaviye'nin adına ele geçirmiş ve kendi idaresi döneminde Mısır'da bir istikrar sağlamıştır. Hazreti Ali ise Mısır'a yardım için halkı defalarca teşvik etmiş ancak yeterli karşılık bulamamıştır. Muhammed bin Ebi Bekir'e yardım vaadinde bulunduğu için Küfe'nin ileri gelenlerini toplayarak onları sert sözlerle azarlamış, bunun üzerine Kâb bin Malik 2000 askerle yola çıkmış. Ancak kısa süre sonra Muhammed bin Ebi Bekir'in öldürüldüğü ve Amr bin As'ın Mısır'ı ele geçirdiği haberi gelince Hazreti Ali bu askeri geri çevirmiştir. Sonrasında Müslümanları toplayarak yaşanan hadiseleri anlatmış, onların ihmallerini ve gevşekliklerini dokunaklı sözlerle eleştirmiştir. Neticede büyük ve mühim bir İslam beldesi olan Mısır, Emirül Müminin Hazreti Ali'nin hakimiyetinden çıkarak Şam emirliğine katılmış, böylece Hazreti Muaviye'nin gücü daha da artmıştır. Basra Hadiseleri. Hazreti Muaviye, Mısır meselesini hallettikten sonra Basra'ya yönelerek halkı Hazreti Ali'den ayrılıp Hazreti Osman'ın kanını talep etmeye davet etmek üzere Abdullah bin Hadrami'yi Basra'ya gönderdi. Ona Peygamber Efendimizin sünnetiyle amel edileceğini ve Basralılara ihsanlarda bulunulacağını bildiren bir mektup verdi. İbnül Hadrami Basra'ya gelip Beni Temim mahallesine indi ve Beni Ümeyye taraftarlarını etrafında topladı. Hazreti Osman'ın kanını talep davasını ortaya koyarak Hazreti Muaviye'nin mektubunu okudu. Basra ileri gelenlerinden bazıları bu daveti reddederken bazıları da meyil gösterdi. Basra kaymakamı Ziyad bin Ebih durumu Hazreti Ali'ye bildirip şehirde fitnenin yayılmasını önlemeye çalıştı. Hazreti Ali, Beni Temim'i İbni Hadrami'den ayırmak için Ayen bin Dubeyya'yı Basra'ya gönderdi. Ancak nasihatler fayda vermedi ve gece bazı hariciler hileyle Ayen'i idam ettiler. Bunun üzerine Hazreti Ali, Cariye bin Kudame'yi 500 atlıyla Basra'ya göndererek halkı itaate çağıran bir tehditname verdi. Cariye Basra'ya varıp bu mektubu okuyunca halkın çoğu itaat etti ve İbni Hadrami'ye karşı harekete geçti. İbni Hadrami az sayılı adamıyla eski bir kaleye sığındı. Kale ateşe verildi ve İbni Hadrami ile beraberindekiler yanarak öldü. Böylece Basra hadisesi sona erdi.
Videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve abone olmayı unutmayın.